Evet, hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber Instagram'da keşfete düşmeyle alakalı sizlere birkaç tane önemli yöntem göstereceğiz arkadaşlar. Ekranda bir tane Reels paylaşan Instagram hesabımız var. Bugün bu Instagram hesabımızı sizlerle beraber keşfete çıkaracağız arkadaşlar. Önemli yöntemlerden bahsedeceğiz. Keşfet etkili hizmetlerden kullanacağız. Bol bol bizi keşfete düşürebilecek şeylerden bahsedeceğiz sizlere. Olabildiğince Türk e, algoritmamızı artıracak şeylerden bahsedeceğiz. Kitlemizi artıracak şeylerden bahsedeceğiz. Ya kapanma bir yer. Ve Instagram algoritmamızı kesinlikle bozmadan sizlere bu işlemler nasıl yapılıyor onlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce like atıp yorum atmayı unutmayın ve yorumlar kısmında Discord sunucumuz var. Katılıp arkadaşlar bol bol ödüller kazanabilir ve bol bol sohbet muhabbet edebilirsiniz. Şimdi bugün ekranda doksan altı bin takipçisi olan bir Instagram hesabımız var. Bu bizim arkadaşımızın bir hesabı. Kendisinin zaten iyi burada reelsleri bulunmakta arkadaşlar. Bu arada sizler bu videoyu izledikten sonra bu rakamlara çok kolay ve hatta ücretsiz bir şekilde ulaşabileceksiniz. Onları da göstereceğiz zaten. Attığı video yaklaşık üç bin dört bin civarı izleniyor fakat son attığı video bakın dokuz yüz elli beş izlenmiş, dokuz yüz kırk beş izlenmiş. Gelin bunu keşfete çıkaralım. Gelin buna Türk ve algoritmayı bozmayan beğeniler gönderelim. Bu hesabımızı birazcık daha böyle takipçiler vesaire kazandırarak keşfete açalım arkadaşlar. Bunun için bizler hesap nokta com nokta tr sitesini kullanacağız arkadaşlar. Bu site sayesinde sizler de kolay ve güvenilir bir şekilde sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Aradığınız bütün sosyal medya platformlarının hepsinde arkadaşlar bu site sizlere hizmet sağlamakta. Aynı zamanda uygulamalarda, oyunlarda, daha sonra item satış, app'in vesaire her şeyi bu site sayesinde bulabiliyorsunuz. Yani şöyle özetleyebiliriz. Aradığınız tüm sanal ürünler hesap nokta com nokta tr'de bulunmakta. Biz bu sitenin linklerini yorumlar kısmına koyacağız. Siz de yorumlar kısmından hesap nokta com nokta tr'ye ulaşabileceksiniz. Zaten siteye geldiğinizde hepsini göreceksiniz. Bakın bütün oyunlarla alakalı random hesaplardan tutun itemlere, hesap al sattan daha fazla birçok şey bulunmakta. Zaten birazdan bunlara değineceğiz. Site içerisinde ticaret yapıp para kazanabiliyorsunuz. Onlardan da bahsedeceğiz. Sosyal medya bölümüne giriyoruz arkadaşlar burada ve sayfayı birazcık aşağı kaydırdığımızda bakın bütün sosyal medya platformlarını karşımıza aldık. Burada bakın Kick'te var, LinkedIn'de var, SoundCloud'da var, Google Maps bile var. Hepsini burada detaylı bir şekilde inceleriz sonraki videolarda artık. Biz bunlardan hemen Instagram kısmına şöyle tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya seçtik. Bakın burada yine Instagram'la alakalı yaklaşık kaç on beşten on ikiden fazla sayfa bulunmakta. Bunları kullanabiliyorsunuz hepsini. Ama sol taraftan özetleyebiliriz. Instagram hesap al sat yapabiliyorsunuz. Takipçiler gönderebiliyorsunuz. Beğeniler, izlenmeler, yorumlar, kaydet, paylaşım, reklam gibi birçok şeyden yar-, yararlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Hesap al sat yapabilirsiniz. Dediğimiz gibi bunları zaten birazdan değineceğiz. Şimdi biz arkadaşlar buradan Instagram beğeni kısmına geliyoruz ve bakın burada artık bizim için gerekli olan bütün beğeni ilanları karşımıza çıkmış durumda. Burada gerek bin beğeniler var, gerek iki yüz elli beğeniler var, gerek Türk beğeniler var, gerek keşfet etkili beğeniler var. Her şey burada bulunmakta. Siz de artık tabii kendi kafanıza göre gönderim sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Fakat biz bu sitenin en ucuz ve en sağlam ilanından kullanacağız. O da on T L doksan kuruşa yüksek kaliteli bin tane Instagram beğeni alabildiğiniz bir ilan bulunmakta. Bundan alacağız biz. Bu ilana geldiğinizde dikkat etmeniz gereken önemli şeylere sizlere bahsetmek istiyoruz.
Bir ilanı almadan önce otomatik teslimat olması ve güvenilir satıcı olması önemli. Otomatik teslimat demek e, bu ürünü satın aldığınız anda siparişin mağazaya iletilmesi demek. Bu da siparişinizi bir o kadar hızlandırıyor. O yüzden bu önemli. Aynı zamanda güvenilir satıcı olması önemli. Bu çünkü e, hesap nokta com nokta tr sitesinin size verdiği bir e, özellik. Yani site içerisinden başarılı satış yapmış insanlar buna sahip olabiliyor. O yüzden bu da önemli. Alt tarafta da açıklamalarımız var. Bunları okuyabilirsiniz. Şimdi Instagram hesabımıza geliyoruz. Fakat hesabımızla alakalı herhangi bir bilgi vermeden sipariş vereceğiz. Bunun için de Reels videomuza tıklayıp sadece linkimizi kopyalıyoruz arkadaşlar. Yani ne bir Instagram e, şifresi ne bir Instagram kullanıcı adı, hiçbir şeye gerek kalmıyor burada. Tıkladık satın ala, onaylıyorum dedik. Linkimizi buraya yapıştırdık ve evet satın almak istiyorum dedik ve görmüş olduğunuz gibi işimiz temiz bir şekilde bitmiş durumda. Artık bu bin tane beğeni bizlere gelecek arkadaşlar. Ne bir şifre verdik, ne bir e, e-posta verdik, ne bir Şimdi ilanı aldıktan sonra arkadaşlar bildirimler kısmından bunları tabii ki kontrol edebilirsiniz. Bakın mağaza iletildiğini buradan görebiliyorsunuz. Buraya tıkladığımızda detaylı bir şekilde ilan kontrol yapabiliriz. Ürünü satın aldıktan sonra ürünün sahibiyle buradan konuşabiliriz ya da sağ altta bir canlı destek var. Onu kullanabiliyoruz arkadaşlar. Ekstra çekilişler bölümümüz var. Site sizlere burada güncel olarak çekilişler paylaşıyor. Bu çekilişlere katılarak ücretsiz ödüller kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve gelelim en önemli özelliklerden biri olan ilan ekle özelliğine. Sitenin bakın burada bir ilan ekle butonu var. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın burada siteye e, burada bulunan bütün kategoriler çerçevesinde aradığınız bütün ürünleri siteye ekleyip bunlardan para kazanabiliyorsunuz satış yaparsanız eğer. Mesela şöyle rastgele bir şeylere tıklayalım arkadaşlar. Burada arkadaşlar ürünümüzü istediğimiz gibi düzenleyebiliyoruz. İstediğimiz fiyatı verip bunları satışa sunabilmekteyiz. Ardından sonraki adım sonraki adım dediğinde falan e, isterseniz reklam verebiliyorsunuz site içerisinden, isterseniz de direkt olarak ilanınızı satışa sunabiliyorsunuz. Satışa sunduktan sonra kazandığınız parayla ister site içerisinden alışveriş yapabiliyorsunuz. İsterseniz sitenin para çek özelliği var. Bunu kullanarak kazandığınız parayı kendi banka hesabınıza da çekebiliyorsunuz. Bunlar önemli detaylar arkadaşlar. Artık bir kontrol edelim. Bakalım gelen bir şeyler var mı? beş yüz altı tane beğenimiz vardı. Şöyle bir F beşimizi attık. Bakalım gelen bir şeyler var mı? Kontrol edelim. Şu anda yok. Birazcık bekleyip daha sonra geliyoruz. Evet arkadaşlar birazcık bekledik. En son tam tamına elli, beş yüz altı tane takipçimiz vardı. Şöyle bir F beş atıp bakalım gelen bir şeyler olmuş mu? Ufak çaplı bir onları kontrol edelim. Evet, gelen bir şey olmuş galiba. Video izlenmemiz artmış. Aynen şu anda bin elli altı tane şu anda izlenmemizin olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu bakın sizler de yapabiliyorsunuz. Kolay ve güvenilir bir şekilde kendi sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Bu arada bin elli altı oldu, daha da gelecek büyük ihtimalle onlar. Sizler bu sayede kendinize sosyal medya hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.